Buyurun Sayın Çepni.
Teşekkürler Başkan, Genel Kurul ve değerli halkımız. İçinde bulunduğumuz süreç çokça tartışıldığı üzere krizli bir süreç. Ama bu süreci tartışırken elbette zorlanıyoruz. Çünkü kavramların altı boşaltılıyor, ters yüz ediliyor, gerçek olan e, tam tersi açığa çıkartılmaya çalışılıyor ve benzeri. Altın suyuna batırılmış mekanlarda A K P Genel Başkanı e, krizin olmadığını, dış düşman, iç düşman tartışmalarıyla e, her şeyin çok iyi olacağını anlatmaya çalışıyor. Fakat tüm meselelerde aynı çelişkili tutumu görüyoruz. Yani Ahmet Kaya'nın dediği gibi neresinden baksanız çelişki, neresinden baksanız tutarsızlık. Ama e, tabii bir de fırsatçılık diye bir e, becerisi var A K P'nin. Dolayısıyla şimdi bugün arkadaşlarımız tartışıyor bu e, kriz ortamının aynı zamanda siyasetle ilişkisini de bugün tartışmak durumundayız. Maalesef bu mecliste tartışamadığımız gerçek e, sorunlar var olduğu müddetçe, olduğu kaldığı müddetçe bu e, tartıştığımız güncel meseleleri de açığa çıkartma sonucuna vardırma imkanımız yok. Cezaevlerinden çokça bahsettik. Cezaevleri bu ülkenin kanayan bir yarası, e, siyasal krizin, e, yapısal krizin en temel yansımaları yansıdığı alanlardan bir tanesi. Bugün, bugün grubumuza İmralı cezaevinde kalan Abdullah Öcalan, Ömer Hayri Konar, Hamili Yıldırım, Veysi Aktaş'ın aileleri bugün grubumuzu ziyaret ettiler. Ziyaret eden ailelerimizin temel derdi şuydu: sekiz aydır cezaevine gidemiyorlar ve sekiz aydır cezaevinden hiçbir biçimde İmralı Adası'ndan hiçbir haberin alamadıklarını söylüyorlar. Dolayısıyla son derece endişeliler. Ama aynı zamanda Öcalan'ın avukatları da en son yedi Ağustos iki bin on dokuzda e, görüşebilmişler ve bütün bu süreç içerisinde hiçbir haber anlamamış. Yani tecrit içinde tecrit, hukuksuzluk içinde hukuksuzluk, hukuksuzluk devreye konuluyor. Şimdi şunu sormak gerekiyor, şunu soruyoruz. Bu ülkede kişiye özel bir hukuk var mıdır? Eğer varsa bunu A K P açıklamalıdır. Yani biz şu insana şu hukuku, bu insana bu hukuku uygulayabiliriz. Eğer böyleyse bunu A K P açıklamalıdır. Çünkü baktığımız zaman geçtiğimiz yıllara bizzat A K P yetkilileri tarafından Öcalan'la görüşmeler yapılmış. İşte seçim süreçlerinde, pandemi sürecinde bizzat bakan tarafından e, görüşmeler önündeki engeller kaldırıldı açıklaması yapılmış. Peki ne oldu da şimdi bütün görüşmeler ortadan kaldırılmış durumda? Yani aileler yaşam hakkı, yaşamın e, yaşamın güvencesi açısından bile muazzam bir endişe halindeler. Şimdi bu işin hukuki boyutu e, açısından şunu söylemek lazım. Yani ortada ciddi bir hukuk, hukuk, e, hukuksuzluk var. Çünkü burada e, hem Kürt halkı açısından hem Türkiye demokrasi ve özgürlük mücadelesi, mücadelesi açısından çok temel bir mesele olan Kürt sorununun çözümsüzlüğü meselesiyle karşı karşıya kalıyoruz. Çünkü tecrit meselesi aynı zamanda bu meselenin derinleştirilmesi anlamına geliyor. Yani siyasi açıdan, açıdan bu ülkede Kürt sorununun çözümsüzlüğünden beslenen akıl istediği fırsat, istediği koşullarda bu fırsatları istediği biçimde değerlendirmeye çalışıyor. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum buradan. Kürt sorununun çözümü Kürt halkının sorunu değildir tek başına. Hatta daha da fazla tüm Türkiye halklarının sorunudur. Türkiye'deki işçi sınıfının, emekçilerin, kadınların, köylülerin, demokrasi güçlerinin, sosyalistlerin görevidir. Çünkü bir halk özgür olmadan hiçbir halk özgür olamaz. Dolayısıyla tecrit sorunu, İmralı'daki tecrit sorunu, Kürt sorununun çözümsüzlüğü meselesi aynı zamanda Türk halkının, Türkiye halklarının sorunudur. Buradan çağrımız şudur. Tüm demokrasi güçlerine, bu tecrit meselesine, İmralı'daki tüm cezaevlerindeki bu tecrit meselesine, insan hakları meselesine, işkence meselesine, hukuksuzluk meselelerine sahip çıkmalı. Bunun mücadelesini yürütmelidirler. Bugün ekonomik krize karşı mücadele yürütmek ancak bu demokrasi meselesine karşı mücadele yürütmekle mümkün olabilir. Çünkü size bir merminin fiyatı kaç liradır diye soranlar olduğu müddetçe açlığınızı, iş ve ekmek mücadelesini kazanma şansımız yoktur. Çünkü milliyetçilik ve ırkçılık bütün bunları örten bir örtüye dönüştürülmüştür ilk sermaye rejimleri tarafından. Ve buradan bakanlığa da şu çağrıyı yapıyoruz.
Tamamlayın sözlerinizi.
Bu hukuksuzluğu bitirin. Ailelerin ve avukatların ziyaretine, görüşmesine izin verin. Bu işkenceyi durdurun. Bunun ne hukuki, ne insani, ne de siyasi hiçbir açıklaması yoktur. Teşekkür ediyorum.